İnsan pervasızca günah işliyor. Hatta kimisi neredeyse Allah'a meydan okuyor. Bu kişilere En'am suresindeki şu ayetleri okuyoruz. Estaizu billah, kul ereeytum. Onlara de ki şu hususta bana haber verin. İn ahazallahu sem'akum. Eğer Allah sizin kulaklarınızı alırsa ve ebsarakum ve gözlerinizi alırsa ve hateme ala gulubikum ve kalplerinizi mühürlerse men ilahun gayrullah, Allah'tan başka hangi ilah ye'tikum bi, onu size verecek. Yani Allah günahlarımız sebebiyle bizi azap ederse, gözümüzü kulağımızı alıp kalbimizi mühürlerse bize göz verecek, kulak verecek, kalbimizdeki mührü kaldıracak Allah'tan başka bir ilah var mı? Ey Allah'a meydan okuyanlar! Allah'ın sizlere verdiği gözle görüyor, kulakla işitiyor, kalple hayat buluyorsunuz. Hal böyleyken bu nimetlere şükredeceğiniz yerde bu nimetleri Allah'a isyan yolunda, hatta Allah'la savaş yolunda kullanıyorsunuz. Yahu neyinize güveniyorsunuz? Eğer Allah size verdiği göz, kulak, dil, akıl ve kalp gibi nimetleri alsa ne yapacaksınız? Kime sığınacaksınız da o sizi Allah'tan kurtaracak? Allah'a karşı bir gücünüz var mı? Yoksa ki yok, o halde aklınızı başınıza alın. Allah'ın size mühlet vermesine kanıp da kendinizi bir şey zannetmeyin. Allah hitabına şöyle devam ediyor. Kul ereeytekum. Onlara yine de ki şu hususta bana haber verin. İn etâkum azabullah. Eğer size Allah'ın azabı gelse bagteten ev cehra, ansızın veya aşikar olarak, o zaman ne yapacaksınız? Mesela Allah birden yeryüzünü sallasa, deprem olsa nereye kaçacaksınız? Denizde gemiyle giderken birden dalgalar sizi kuşatsa kimden yardım isteyeceksiniz? Yangınlara, afetlere, hastalıklara karşı kime sığınacaksınız? Siz bu kadar aciz ve zayıfken hangi akılla Allah'a isyan ediyor ve onun hükümlerine savaş açıyorsunuz?
Allah'ın dünyada sizi helak edeceğini, kabirde ve cehennemde azap edeceğini hiç düşünmüyor musunuz? Bu nasıl bir gaflet ve nasıl bir nisyandır? Dersimizi ayetin son bölümüyle tamamlayalım. Hel yuhleku illel gavmuz zalimun. Allah'ın azabı geldiğinde zalimler güruhundan başkası mı helak edilir? Allah'a emanet olun.